Sevgili Mehmetler, sevgili Mehmetler, şimdi şehit düşen Mehmetçiklerimizden bir tanesinin kaleme almış olduğu şiiri okuyarak ardından son bir ayda şehitlerimizin isimlerini aranızda olup olmadıklarına dair yoklama yaparak programımıza başlayacağız. Ve bakın şehitlerimiz diyorlar ki burası Türkiye, benim vatanım. Burada büyüyen yiğit oluyor. Tanımıyor hainleri kalleşi. Bir hilal uğruna, bir hilal uğruna şehit oluyor. Şehit anasısın, ağlama, anam, anam. Şehit atasısın, onur duy, onur duy babam, babam. Burası Balkanlar benim vatanım. Burada büyüyen, burada büyüyen yiğit oluyor. Tanımıyor Sırbistan'ı Yunan'ı. Özgürlük, özgürlük uğruna şehit oluyor. Şehit anasısın. Ağlama anam, anam. Şehit atasısın. Onur duy, onur duy babam, babam. Burası.